Cenab-ı Hak ona emrediyor. Habibim, rahmet kanatlarını sana uyanların üstüne indir. Peygamberin rahmet kanadı aleyhissalatü vesselam üzerimize insin istiyor muyuz Müslümanlar? İstiyoruz elhamdülillah. O zaman peygambere uyacağız. Peygamber nasıl yaşamışsa öyle yaşayacağız. Bazı ahmaklar var. Resulullah bu zamanda yaşasaydı şöyle yapardı diyorlar. Peygamberimiz bu zamanda yaşasaydı şöyle giyinirdi. Bir tanesi öyle demişti. Resulullah şimdi yaşasa sinek kaydı tıraş olurdu. Öst ulan. Ahlaksız herif yahu. Her şeyin bir sınırı var ya. Bu kadar da olmaz ki. Bu kadar da olmaz ki Müslümanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zaman peygamberi değil mi? Getirdiği hüküm kıyamete kadar baki değil mi? Öyle inanıyoruz, öyle iman ediyoruz. Bir adam dese ki Resulullah'ın hükmü kıyamete kadar baki değil dese ne olur? Kafir olur. Yani Allah öyle bir peygamber gönderdi ki o peygamber 1400 sene geride kaldı diyorsun. Bugün ayak uyduramıyor peygamber. Halbuki ne demen lazım? Peygamberi zamana uydurma, uğraşma, ahmaklığına girme. Zaman peygambere uysun aleyhissalatü vesselam. Hepimizin vazifesi bu Müslümanlar. Bu zamanı, bu ahir zamanı fitnenin, fesadın, ahlaksızlığın, edepsizliğin, hayasızlığın zirve yaptığı bu zamanı Muhammed Mustafa'ya uyduracağız. Sallallahu aleyhi ve sellem. Vazifemiz bu bizim. Hocam ne kadar olacak ya? Ne kadar yapabiliriz? Her birimiz kendimizi uydurursak korkmayın Müslümanlar. Zaman da Muhammed Mustafa'ya uyacak sallallahu aleyhi ve sellem. Ama her birimiz kendimizi uyduracağız. Bizde adet şöyle, başkasının eksiğini, kusurunu görüyoruz. Adamın gözündeki saman çöpünü görüyoruz. Ya gözünde saman çöpü var. Kendi gözüne 5'e 10 kereste kaçmış, görmüyor onu. Kendi gözündekinden haberi yok. Herkes kendisini düzeltmeye bakacak. Evvela kendimizi düzelteceğiz. Kendimize çeki düzen vereceğiz. Tevbe istiğfar edeceğiz. Ya Rabbi özür dilerim Allah'ım deyip kendimizi toparlamaya bakacağız. Evvela kendimizden başlayacağız. Biz Resulullah'a uyarsak çevremizdekiler Resulullah'a uymaya başlar. Efendim zaman, zemin ona aşık, onlar uyacak zaten Müslümanlar. Ya Rabbi onun peşinden gitmeyi, onun peşinden yürümeyi bize becert Allah'ım.